Şap hastalığı sebebiyle tedbir amaçlı kapatılan Nevşehir Ticaret Borsası hayvan pazarı yeniden açılıyor. Nevşehir İli Hayvan Sağlığı Zabıtası Komisyonu'nun 30 Eylül 2021 tarih ve 2021-07 sayılı kararı gereğince bazı köylerde görünen şap hastalığı nedeniyle tedbir amaçlı kapatılan Nevşehir Ticaret Borsası hayvan pazarı yeniden faaliyete geçiyor. Nevşehir Ticaret Borsası'na ait hayvan pazarı Nevşehir İl Hayvan Sağlığı Zabıtası Komisyonu'nun 19 Kasım 2021 tarih ve 2021 8 sayılı kararı ile 22 Kasım 2021 Pazartesi günü tekrar açılacaktır.
Baksana yok. Kendileri sabahtan beri pazarda. Konuşuyor mu?
Abi kaç lira bunlar?
Keçiler 1050 lira.
Koyun?
Koyun da 1500, 1600.